Forklift Kullanma Sanatı kanalından hepinize günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne daha başladık. Kaldırılacak raflarımız varmış arkadaşlar. Raf malzemeleri dediler. Demir profiller. Şimdi onlara bakacağız. Orada görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, firmamıza geldik. Ustalar beni bekliyor. Muhtemelen bu raflar dağıtılacak. Şimdi bu işlemlere başlıyoruz. Arkadaşlar, bu malzemeyi alacağız fakat burada bir kapının üst tarafında çıkıntı var. Oradan dolayı asansörü burada kaldıramayabiliriz. Ustalar malzemeyi dışarı çıkartacak arkadaşlar. Biz geniş tarafından alacağız. Malzeme ortalama 2.10'a 7 metre gibi ölçülerinde söyledikleri ustaların. Bunu kısa mesafeye götüreceğiz.